...kendi başıma buraya gelsem demediğini bırakmazsın bana. Ne diyeyim şimdi ben? Nasıl olsa burada sınır diye düşündüm. Neyse. Bu işi çözmeden rahat yok bana. Ay, umarım hemen çıkar ya. Bugün düğün günü Boşan yanında olmam lazım. Zaten seni nasıl bıraktı anlamadım. Uyuyorlardı. Ben de geleceğim diye not bıraktım. Dün gece de damat bey çok heyecanlıydı. Nasıl geçti dün? Dün gece? Hı. İyi. Ha seviyoruz yani böyle dans sözlü eğlenceleri falan. Yani e, Türk erkeği sonuçta. Ben sevmeyeni görmedim. Çok büyük marifet. Aa, büyük marifet. Muhtemelen kendi bekarlığa veda partimde de yapacağım. Yap, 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 yap sen. Ee, nasıl gireceğiz içeri? Gel, bir de arka tarafa bakalım. Nasıl gireceğiz içeri? Sen burada bekle. Ben birazdan kapıyı açacağım sana. Sinan saçmalama. Kendini bilgisayar oyununda falan sandın galiba. Ne oldu küçük hanım? Tırmanamayacağım mı düşünüyorsun? Aa ya. yok canım, tırmanırsın, tırmanırsın. Hatta ne yapıyorsun biliyor musun? Puzzle'ı çözüyorsun, buradan böyle bir fasulye sarığı çıkıyor. Ondan sonra ona tırmanıyorsun. Aa ama bak, hile falan yazmak yok. Kapının önünden ayrılma. Beş dakika içinde açacağım. Ama beş dakika çok fazla. Üç dakikaya gelmezsen ben polisi arayacağım. Pelin, senin gerilimden sinirlerin bozuldu herhalde. Oyalanıyoruz, farkında mısın? Sinan tırmanmayacaksın. Tırmanamadığın gibi bir de düşüp, düşüp başıma kalacaksın Sinan. Sinan. Sinan saçmalama Sinan. Ya Sinan in diyorum ya. İn aşağı kim ediyorum ben. o zaman. Ha, saçmalayana cezalandırmıyorlar sonuçta. Ben açtım, duymadın mı? Sessiz geldi yani. Ben açtım Pelin. Ya ben açtım diyorum. Bak ya sen inanmıyorsan bir daha açayım. Bak gerçekten ben bana... Koş <laughs> ver aynayı. Bak ben söylüyorum, fıstık gibisin. Ay aktı. Aktı gitti saatlerce bek aktı gitti. Ya. ya şimdi de makyajın aktığını öğrendi. Gelinlik ya işte o da anlattığım gibi. Ya beni saçmalama Allah aşkına ya. O, bu kadar kısa şöyle nasıl seçsin? Ya kırk tane mazoz dolaştık, bir tane gelinlik beğendi biliyorsun ya. Ay o hıçkıran Başak mı? Yok, Tuncay'dı. Bu <laughs> seninkiydi. Hiç bir şey diyeceğim bak, idare edemiyorum. Ne olur gel ya, hele de şimdi yani. Ya Simoş, çok önemli bir işim olmasa gelmez miydim? Ya şu an Başak'tan daha önemli ne işin olabilir Allah aşkına ya? Bak gerçekten merak etme, geleceğim hepsini halledeceğim tamam mı? Hadi kapatıyorum şimdi. Tamam, hadi bay bay. Ver i̇şte. onu bana. Bitti artık Ceyda. Ceyda! Ceyda! Aç kapıyı! Her şey sen yaptın. Beni sen kaçırdın. Her şey senin başının altından çıktı. Ceyda, bitti artık bir yere kaçamazsın. Daha hiçbir şey bitmedi Sinan. Daha hiçbir şey bitmedi. Seni can evinden vuracağım. Ben. Ben polis arıyorum. Ben <laughs> Sen